Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bir Farmasi BB krem denemesi olacak. Çok önerildiği söyleniyor, öneriliyor. Bunu deneyeceğiz. Şu anda yüzümde hiçbir krem dahil hiçbir şey yok. Bakalım. Büyük ihtimal benim yüzüme iyi gelecek. Hemen ben sürmeye başlıyorum yüzüme. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tüpte. Hemen tanıtayım. Medium to dark. 50 mililitresi. Şöyle kapağı var. Jelatini var. Koruması. Şöyle. İlk önce şöyle test olarak bu kurumuş galiba. Ah, şey kalmış. <laughs> Pardon, jelatini kalmış üstünde. Şöyle koyuyoruz. Şu renk bir BB krem. Yüzüme alıyorum. Bu arada benim ilk BB krem denemem. Herkese tekrardan merhaba. Bu videom bir çantamda ne var videosu olacak. Çekmek istediğimi, beni takip eden arkadaşlarımız için söylüyorum. Çekmek istediğimi biliyordunuz zaten. Kışlık bir çanta artık ürünlerimde çok fazla oldu ve sizden paylaşmak istiyorum. Şöyle bir çantam var. Ben bu çantayı çok seviyorum. Bu çantanın başına gelmeyen kalmadı. Ben bu çantayı Afrodit'ten almıştım. 20 liraya falan almıştım. Bu çantanın normalde bu kayışları, şöyle göstereyim. Çok da büyük bir çanta. Normalde bu çantanın kayışları deriydi ama koptuğu için, çok fazla ürün <laughs> taşıdığım için ben bu çantam olmadan kesinlikle, yani çantalarımın içinde büyük çantalarla yaşıyorum. Çünkü ben nerede, ne zaman, nerede kalacağım belli olmadığı için bütün eşyalarım bunlarla beraber. Ben bu çantayla adada bir ay yaşayabilirim. Neyse uzatmayayım. Şöyle göstereyim. İçi şöyle gri, tamamen gri. Burada bir cebi olan, burada da ufak bir şöyle işte ne diyeyim, ufak tefek ürünlerin, yani anahtarlık olur, para olur. Böyle kendine bağlı şuradan. İsterseniz bunu çıkartıp kullanabilirsiniz. Çok tatlı bir nuansı var. Hemen başlıyorum çantamda olan ürünleri göstermeye. İlk önce bir gözlük kabı şöyle.
Herkese merhaba. Bugün bu videom bir alışveriş videosu olacak. Bugün çok yoğun bir gün geçirdim. Çok sorunlu bir gün geçirdim. Hastanelerle uğraştık. Başka problemler de yaşadım. Hemen şöyle göstereyim. Bir Watsons alışverişi yaptım. Kendimi rahatlatmak için. Bir de şöyle göstereyim. Gratis alışverişi yaptım. Hemen ürünlerime başlıyorum. Herkese tekrardan merhaba. Uzun bir zaman oldu. Kasım, Aralık ve Ocak'tayız. En son videom Kasım ayındaydı. Bu arada bayağı bir yoğundum. Tabii yılbaşı geldi, yılbaşı organizasyonları falan derken pek fazla video çekemedim. Aslında kafamda olan bir sürü video var. Bu arada herkese nice yıllar diliyoruz. <laughs> Diliyorum. Bu arada çok yorgunum. Dedim ki bir bitenler videosu çekeyim. Çünkü torbam doldu. Ağzına kadar dolu bir torbam var. Şu şekilde göstereyim. Happy Home'un içine ben bunları biriktirdim. Bayağı bir uzun bir video olacak. Fazla uzatmadan hemen konuşmak istiyorum. Anlatmak istiyorum ürünlerimi. Bir tane Pearl Flowers ıslak mendili bitirdim. Güzel bir kokuydu. Yalnız şöyle bir durum var. Ben bu ay gerçekten çok fazla ıslak mendil bitirdim. Hem dışarıdaydım hem de şu anda bir tane muhabbet kuşum var. Onun devamlı dışarıda olduğu için mecbur. Herkese merhaba. Bu video bitenler videosu olacak. Bayağı bir birikti. Bu ay fazlaca ürün kullandım. Bu arada hayatımda bayağı bir <laughs> değişiklikler oldu. Görüldüğü üzere kırmızı oldu ama rengi aktığı için turuncuya denk gitti. Yani bakır oldu. Ben bunları yani kısaca anlatayım. Cila attırarak artık eski rengine döndürüyorum. Yani kızıla dönüyor. Bir daha da yani şöyle söyleyeyim. Bir daha da tekrar üstüne balyaj atılırsa daha kötü bir renk, yani daha böyle kızıl olacağı için böyle bıraktım. Hemen onu açıklamak <laughs> istedim. Bu arada şöyle bir torba, Watson torba, Watson's torbası bu ayın, yani Kasım ayının bitenleri ve bayağı ürün kullanmışım. Hatta bunların içinde de favorilerim var. Çok fazla uzun bir video olmaması için de çok beğendiğim ürünleri resmini çekip blogumda yazısını yazmak istiyorum. Hemen başlıyoruz. Benim asla vazgeçemediğim Orchid'in şöyle göstereyim. Orchid'in günlük pedi Deo Fresh'ini kullanıyorum. Çok memnunum. Özellikle de yani fiyatı olarak da çok uygun bu aldığımda.
Geçen videomu izleyen arkadaşlarım hatırlar. Artık kepekli şampuan kullanmak istemediğimi söylemiştim. Kepekli saçlar için şampuan kullanmak istemediğimi söylemiştim. Deneyeyim dedim. Evet, şu anda bitkisel özlü bir şampuan kullandım. Ondan sonra boyalı saçlar için de annem bunu kullanıyordu. Sonra dedim ki çok az bir ürün kalmıştı. Bunu kullanayım dedim. Evet, çok memnunum. Gerçekten Pantene'in boyalı saçlar için terapi serisinden ve bayağı işe yaradığını gördüm. Bunun yazmayı düşünmüyorum. Benim asla ailemizin vazgeçemediği Komili Ebru sıvı sabun klasik. Bu buram buram beyaz sabun kokuyor. Eğer siz de kalıp olarak beyaz sabun kullanmayı sevmiyorsanız bunu kullanmanızı tavsiye ederim.
Tekrardan merhaba. Uzun bir süre oldu video çekmeyeli. Bir 2-3 ay kadar olmuştur. Ben bu arada çok yoğundum. Neredeyse eve bile geldiğim <laughs> yoktu. Biraz odamı toplayayım dedim. Ve bu arada bitenleri de çok özür dilerim. Bitenleri de şöyle bir torba yapıp sizle paylaşmak istiyorum. Artık odamı toplama zamanımın geldiğine inandım ve topladım. Bir baktım, aa bu bitenler <laughs> torbası var. Artık çöp halindeyiz çünkü. Ufaktan başlayalım. Direkt elime ne gelirse göstereceğim size. Bu arada Eylül ayındayız ve bir anda havalar soğudu. Görüldüğü üzere sweatshirt'le falan <laughs> geziyoruz İstanbul'da. Yağmur tipi. Yalnız yarın da 21 derece falan olacak. Dedik ki hadi kışlıklarımızı çıkartalım falan dedik ama hiç yani havanın derler ya, İstanbul'un havasına güvenilmez. Gerçekten de güvenilmez. Şimdi ilk gelen elime gelen ürünle başlıyorum. Ne bu? Syoss. Kepeğe karşı şampuan kullandığımı daha önceden de söylemiştim. 750 mililitre ve ben bunu çok uygun almıştım. 7.90'a falan almıştım.
Herkese merhaba sevgili kanalımdaki izleyiciler.
Çok memnunum.
Bugünkü bir tek videosu olacak. Yanımda da sürpriz olarak annemi aldım. <laughs> Merhaba efendim.
Merhaba.
Bu arada bir örnek giyindik. Biraz tesadüf oldu aslında. Ben bu tek videosunu yapmayı